Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Nazmi Balcı'dan aldım. Balsam kutuları arkadaşlar. Evet, 10 tane böyle geldi kapakları. Şunlar da daha önce aldım fondon şekerleri. Evet, ufak ufak malzemeleri toparlamaya çalışıyoruz. Arabaya attım böyle. Bunları şimdi Allah izin verirse bu arabada böyle sıra sıra dizeceğim. İçlerine malzemelerimi koyacağım inşallah. Birkaç tanesinin. Onları şey yapacağım. Bakın şöyle içinde göstereyim. 8 çerçeveli bunlar. 10 tane. Buraya dizeceğim bunları, birkaç tanesini. Kovanları koyacağım. Malzemelerimi koyacağım inşallah. Kovanlarla birlikte buralara. Böyle buraya oluşturacağım bir kulübe gibi yapacağım burayı. Bütün malzemem burada olacak. Peki, herkese iyi günler. Son ufak ufak aldıkça işte böyle paylaşıyorum ne aldığımı. Sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz durumu. Videolarımı izleyenler bilir zaten neden olduğunu. Herkese iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.